Rehberlik ajandasıyla yine karşınızdayız ve rehberlik ajandasında sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Çalışma masasına otururken çok zorlanıyorum, kolayca kalkıyorum, ne yapmalıyım? Değerli arkadaşlar, öncelikle bu soru iç içe geçmiş iki farklı davranış setini anlatıyor bize aslında. Bunlardan birincisi çalışma masasına otururken zorlanıyorum, İkincisi bu masadan kolaylıkla kalkıyorum. Triun beyin anlayışına göre bizim beynimiz aslında duygusal, düşünsel ve içgüdüsel sistemlerden oluşuyor. Çalışma masasına otururken zorlanmanın temelinde de bu masadan kolaylıkla kalkmanın temelinde de aslında duygusal sistemlerimiz var. Yani bir hedefimiz yoksa, bizi harekete geçirecek bir hedeften yoksunsak maalesef bu tarz problemler yaşayabiliyoruz. Çünkü hedef bir güdüleyicidir aslında. Hedef beynimizin yapısını ve işleyişini tamamıyla değiştirir ve hedef beynimizin optimize edilmesini hızlandırır. Kendimize kısa vadeli hedefler belirlediğimizde, yani şu kadar zaman içerisinde şu konuları halledebileceğim gibi bir anlayış kazandığımızda e, aslında bu tarz problemleri daha az yaşadığımızı görüyoruz. Yani bu tarz problemler yaşayan arkadaşlar kendilerine hedef belirlemelerine özellikle özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Bunlara lütfen dikkat diyelim. Bizlere tüm sorularınızı Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yine yepyeni bir ajandayla karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.